sonra ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üçünü yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim. Yok ya. <laughs> tiyatro mu yapacağız? Valla öyle bir şey. Yutarlar mı? Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım. Ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt. Ebabil ne ki? Ya boş ver sen öt ben anlarım ya. Olur öterim. Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et. Hadi. Çok uzattın Kıyarto. Artık bu işi bitirek tek silahını. Erkekçe vuruşalım. E silahım yoktur yanımda. O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen puştur. Puşt onu puştu. Tamam mı lan? Duydun mu lan? Puştur. Ebabil. He. Puştur. He. Karıştırma lan. Mamu. Tülü. Sen misin canım? Benim canım. Korkuyorum Sülo. Ben de memur. Dirilen var mı Bilmiyorum. Burası neresi? Bizim sülalenin mezarlığı. Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız? Yok ya. Benim mezarımı kazıyacağız. Yapma. Hani sen ölmeyecektin? Ya iyi ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin. Meydanda öleceğim buraya gömüleceğim deme. E tabi yoksa inanmazlar ya. Burası iyi mi? İyi. Ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor. Sen dinlen, ben kazarım. Memo. Hı? E? Bak, şu hortum var ya. Evet. Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın, öbür ucu da dışarıda kalacak. Ne bak iki? ki? Beni toprağa gömünce, ben bununla nefes alacağım, böyle. <laughs> Ulan argile gibi bu. <laughs> He. Sonra köyle gidince, gelip beni buradan çıkartacaksın. Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl, filo. Ama gömerken dikkat et başım hortum tarafına gelmeli bele. Tamam mı? Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tır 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 tır. Sonun geldi filo kavatı. Hiç belli olmaz suç Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir. Kes bala Sarıl silahına. Önce sen buyur. Vallahi olmaz. Rica ederim sen buyur. Beni üzme Silo. Hadi lan Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten. Peki, çekeyim. Al. Al! Tetiği çekemiyim. Ece, asıl! Olmuyor! Tüh! Emniyeti kapalı! Geç yerine! Ece, hadi! Kanını aldım! Hemen Allah Allah. evlendirin beni! Allah Allah. Evlendirin beni! Ben Yürü! Sen!